Selam arkadaşlar. Bugün size buradan bir açılış yapmak istedim. Hem kargom geldi ki kargomu göstereyim dedim. Hem de e, koltuğumuz artık bitti. Burada bir açılış yapmak istedim. E, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz iyiyiz. Çocuklar şu an uyuyor. E, saat yaklaşık üç buçuk sanırım. Bugün açılışı anca açabildim. E, böyle yapabildim. Çok yoğun geçiyor günler. Uyuyorlar, uyanıyorlar, terapiye gidiyoruz, terapiden çıkıyoruz, bilmem e, oyun alanına gidiyoruz, oyun parkı bitiyor, havuza gidiyoruz, yüzmeye gidiyoruz, denize. Biraz yoğun geçiyor. Şimdi arkadaşlar ben e, on dört parça kahvaltı takımı sunum diyor, tabağı diyor. Bakacağız şimdi. Bunu sipariş ettim. Şimdi sadece bıçak getirmemişim. Bir saniye. Bıçak getiriyorum bir saniye. Allah beni gördü. Allah Allah Allah, Ayra beni gördü. Çıkıp gelir şimdi. Uyanmış çünkü. Görmeyin geliyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar sunum seti. Bu benim bu arada e, Kasım'da buraya geldiğimizde de alacağım alacağım dediğim bir setti. E, Trendyol'da bayıldığım bir setti. Bakalım gerçekten öyle mi? Göreceğiz. Çünkü inanılmaz böyle aa bu çok güzelmiş, ben ille bunu istiyorum diye eşimin e, başının etini yedim. Toplamda dört yüz doksan dokuz nokta doksan T L'ye düşmüş. E, beş yüz T L indirimdeydi bu arada. Normalde bin T L. Geliyor benimki. Kırdık galiba. Şimdi kırdık zannettim bir an, güm diye bir ses gelince ama bakın setler bunlar. Çok aşırı beğenmiştim ben bunları. Ee, şimdi bir şöyle koyacağım. Bir merak ediyorum çünkü. Neler var neler var. Ayroş'um tamam anneciğim. Ha iki iki bakın desen desen bu arada. Bu var. Sonra bu sana bakın bu da çok farklı. Yani tabii daha turuncu gözüküyordu bunlar internette e, alırken ama o kadar hoşuma gitmişti ki gerçekten ille bunları istiyorum, ille bunları istiyorum diye eşimin başının etini yedim. Bunlar da sunumluklarımız. Bu şekilde. E, indirimde olması denk geldi arkadaşlar. E, yaklaşık, ha bakın bir de bunlar var. Şöyle dört taneydi diye hatırlıyorum bunlardan da. Ay yok, daha fazlaymış hatta altı taneymiş. İyi, daha küçükleriymiş bu arada bunlar ama bunun. dört tane küçük, iki tane de büyük olarak. Normal fiyatı bin T L'ydi arkadaşlar bunun kahvaltılık seti. Ama dediğim gibi dört yüz doksan dokuz nokta doksan T L'ye aldım. Ee, çok beğendim. Bilmiyorum, çok da hoşuma gitti. Gayet de bunlar sunum tabakları. Ee, bu altılı set bu şekilde. Şimdi Ayra uyandı. Oyun alanına attık onu. Ee, bir anda telefona saldırıyor çünkü.
Gülüyorsun. Biliyorsun çünkü suçunu. <laughs> O şekilde bugün ne yapacağız daha bilmiyoruz. E, Bars'la Afra uyuyor. Onlar uyandığı zaman e, bir yani şimdi bir yemek hazırlarım çocuklara. Onlar uyandıkları zaman e, yüksek ihtimalle ya Bostanlı'ya ya Foça'ya gideriz arkadaşlar. İkisinden biri, bakalım. Orada çekim yapmaya özen göstereceğim. Umarım bu defa artık istediğim gibi yavaş yavaş biraz düzenimiz oturuyor. Koltuğumuz geldi. E, çocukların oyun alanı oldu. İçeride yataklarımızı istediğimiz gibi yapabildik. Biraz evimiz açıldı istediğimiz gibi. Artık yavaş yavaş oturuyor. O yüzden sanırım artık videolarımızı yapabiliriz. Tek sıkıntı internetle alakalı biraz sıkıntı yaşıyorum. E, yüklemeyi geçtim. Genel olarak hiçbir şekilde yüklenmiyor. Editleri yapıyorum ama videolar yüklenmiyor. O yüzden biraz sıkıntıdayım ama onu da çözeceğim. E, şimdi bir kapanış yapalım. Görüşürüz. E, tekrar açacağım arkadaşlar. İşte buradayım. <laughs> Arkadaşlar bulaşıklarım birikti. Bars ne yapıyor biliyor musunuz? Şimdi yiyoruz. Sofradan alıp alıp buraya fırlatıyor içeriye. İçeriye görseniz bakın şöyle bir göstereyim. Bars alıp alıp bunları böyle bitirdiği her şeyi buraya atıyor arkadaşlar. Şimdi çocuklara yemek yapacağım. Ee, şimdi bir bakmak istiyorum. Dolapta e, mantı falan aldım da. Ha, dünden e, bakın aslında bunu yapmak istiyorum. Ama sanırım mantı daha uygun olabilir. Ben aslında diğeri de uyandı. Ben aslında e, ne bu dana Tekirdağ köfte artı e, makarna yapacaktım. E, ya bunu yapacağım ya da mantı yoğurt ile beraber yapmayı düşünüyorum. E, bunun çünkü tarihi daha on dördüne kadar var. Bunu yarın da yiyebiliriz. Ne oldu bebeğim? E, bu şekilde sanırım mantı yapacağım. E, zaten az çünkü. Şimdi hemen suyumuzu hazırlayalım. Evet dostlar, tekrar geldim. Şimdi e, bulaşıkları bir halledeceğim. Şuraya bir koyacağım. Daha hala bulaşık şeyi almadım. E, çocuklara şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Makarna yapacaktım ama vazgeçtim. O da şöyle. Bugün e, reklam değil bu arada. Reklam değil. <laughs> Süper Fresh'ten mantı aldım bugün. E, bu iyi oluyor aslında. dört yüz gram. Ne oldu? E, şimdi e, yüksek ateşte suyumuzu bir kaynatıyoruz. Sonra mantımızı yapıyoruz. Üçü de yer. E, çocuklar bir doysun. Şimdi dostlar sizi de şu tarafa bir alacağım. Şöyle yapalım. Bir saniye. Hı. Şu şekilde bir saniye. Dur bakın hemen ayarlayalım. Şu şekilde. Heh, iyidir değil mi? Aynen. Şu şekilde bir yapalım. Ateşi yakmadan önce arkadaşlar öncelikle bir Ayroş'um bir dakika anneciğim. Bir bak.
Hızlı yapayım derken. Ha, tamam. Sonra arkadaşlar e, bir saniye şunu bir silelim de şey olmasın. Şimdi tüp aldık biliyorsunuz. Ben onu da size bahsetmek istedim aslında. O da şöyle. E, biz yanlış olmasın da diyecektim ki yanlış galiba. Yok. Bir dakika. Hı, bu pardon. Aynen. E, şimdi suyumuzu bir kaynatalım. Ondan sonra o sırada da biz bir bulaşık yıkayalım. Azıcık sohbet edelim. Bir dakika. Şu şekilde. Heh, oldu arkadaşlar. Şimdi biraz daha yükselttim kamerayı. Şimdi dostlar biz e, tüpümüzü aldık. Tüpümüzü arkadaşlar e, yirmi litre sanırım. E, gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, yirmi litre olması lazım. Kilo ya da sanırım öyle, o şekilde. Biz e, tüpü aldık arkadaşlar. Rakam olarak e, yedi yüz T L verdik. Bir de üç yüz T L depozito durumu varmış. Sonrasında da şey öğrendik. E, Ayracığım yavaş anne. Yavaş. Bak şimdi ikinciyi de çıkarmış. Bir saniye arkadaşlar. Rakam olarak sonradan da şeyi öğrendik arkadaşlar. Bizim e, bir dakika. Hı. Anneciğim yapma bebeğim. Oralarla oynama annem. Hayır. Rakam olarak sonradan indirim var dediler. E, tüpçü beyefendiler. Onda da şöyle bir şey oldu. E, altı yüz elli T L, üç yüz T L daha dokuz yüz elli T L oldu. E, o şekilde tüp aldık arkadaşlar. Yani rakamlar, e, şimdi biz en son tüp aldığımızda çok olduğu için bayağı bir geçti malum. E, çok şey yapamadık. Hani ne kadardı acaba, şu kadar mıydı, şöyle miydi, böyle miydi? Ayra ne oldu annem? Biraz huzursuz bugün. Zaten biraz hep sıkıntılı bir çocuk olduğu için. Ne oldu? Ne oldu? Sen ne oldu sana? Aynen tahmin ettim. Eriyor gibi geldi. Şimdi tavayı da bu tarafa alacağım. Hı. Kudu kudu ku. Ee, onu hallettik. Bugün biraz alışveriş yaptım. Şimdi bu alışveriş olaylarını falan ben çok şey yapamadım. Ee, Türkiye'de pek hani böyle çekeyim edeyim diyemedim ama bugün aldıklarımı da e, çekemedim. Zaten genelde sabah acil olarak alıyorum. Koştur koştur da genelde dolaba yerleştiriyorum. Ve hiçbir şekilde video video çekemiyorum. Çocuklar e, burada gerçekten biraz şey oldular. Böyle e, Aşırı bir e, ağlamalar vesaireler. Şimdi çok normal. E, geçen gün şey düşündük. Onu da, ondan da bir bahsetmek istedim. Kedi sahiplenecektik arkadaşlar. Bars çok sevdi. Gerçekten çok sevdi. Minnacık böyle tontirik bir şey. E, yalnız e, onu tabii ki getirmek için biliyorsunuz. Hani bilmeyenler için söylüyorum. E, kuduz titreşim aşısı artı şeye ihtiyaç var. Hmm. Kuduz aşısı, karma aşıları, lösemi aşısı vesaire vesaire. Böyle bir dört beş tane aşıya ihtiyacı var. Şimdi biz hepsini yaptıralım. Öyle de götürelim yavrucağızı dedik. Fakat maalesef şeyin azizliğine uğradık arkadaşlar. Ee, bir veteriner bana dedi ki evet şeyde bir sıkıntı yok. Hemen işte bir ay içinde sonuç çıkar. Sonrasında benim içim rahat etmedi. Çünkü ben yaklaşık bir üç ay diye hatırlıyorum e, şeyi. Ne onun adı? E, bu ihtiyaç olan süreyi. Öyle olunca ben de e, tekrardan dedim ya ben bir daha bir sorayım, ne olur ne olmaz. Hani bir şey olmasın, sonradan sıkıntı olmasın. Öyle olunca da bugün bir başka bir veterinerle görüştüm. O da dedi ki mümkün değil. Öyle bir şey mümkün değil. Çünkü dedi e, zaten dedi ço- şey kedi kuduz aşısını olduktan al bebeğim. Kuduz aşısını olduktan sonra e, yaklaşık bir üç ay Türkiye'de olması gerekiyor. Yani üç ay burada duracak. O üç ay e, aşıdan sonra üç ay durduktan sonra e, kan testini gönderebiliyoruz dedi. Yani aşağı yukarı bir üç e, hatta dört aya ihtiyacımız var dedi. Biz de şimdi Eylül, en geç Eylül'de gideceğiz diye konuştuğumuz için maalesef bu da suya düşmüş oldu. Maalesef dostumuzu götüremiyoruz. E, o yüzden de hiç almadık. Çünkü alışsın, alışır ve sonradan ona yazık olur diye üzülür, üzülür yani diye hiç şey yapmadık onu. O şekilde e, o da iptal oldu. Artık e, Bars çok seviyor ama olmazsa Avusturya'dan alacağız Bars'a bir hayvan. İşte bir hayvan diyorum, bir e, şey kedi. E, biliyorsunuz şimdi bizim işte şeyler var. Ne onun adı? Ayra buraya gel. Bizim e, tavşanlar var ama e, Bars kedi çok istiyor. Benim kedilere alerjim var normalde ama e, herhalde artık bir şekilde çözeceğiz bunu. Çocuğumuzun isteğini kıramayacağız gibi geliyor bana. E, bakalım nasıl olacak. Nasıl bir yol izleyeceğiz ama e, şu an böyle. Evimizi de bayağı bir yola hale soktuk gibi arkadaşlar. İşte şimdi şey e, koltuğumuz geldi. Onu ben size gösterdim mi hatırlamıyorum. Birazdan bir çekerim.
İçeriye e, bayağı bir şeyleri yaptık. Şişme yatak falan almıştık hatırlarsanız biz Bars'la. Onları yaptık. Şimdi bir tek şey kaldı. Yani normal yatak alacağız. Ama şu an çok acele etmiyoruz. Çünkü bize uyuyor. Biz hani bu şekilde rahat ediyoruz. Herkes tabii şişme yatakta rahat edemeyebilir. E, ben çok şey yapmak istemiyorum. E, bir anda böyle hani her şey şu an mesela e, ev şu an benim açımdan e, okey noktada. Orta yolda olduğu için de bu şekilde idare etmek istiyorum açıkçası. E, bir süre en azından. Çünkü e, hem bunun için bir vaktim yok. Bu derece işte hani aa hadi bakalım hemen mobilya alalım, şey alalım. Çünkü amacımız bu değil. Hem de e, çocuklar açısından falan zaten biz çözeceğimizi çözdük aslında. Bu şekilde e, her şeyimizi de halletmeye çalıştık. Şimdi arkadaşlar mantımızı yapacağım çocuklara. Sonrasında size bir e, buraları bir göstereyim. E, şeylerim de bitmiş bugün. Ne o? Kağıt havlularım. Şimdi dediğim gibi Superfresh'in mantısı dört yüz gram. Bunun rakamları falan da birazdan bir bakayım, ona göre size bilgi vereceğim. Şimdi e, sizi şöyle bir dakika. Suyumuz kaynıyor. Yani şimdi normal şartlarda en yüksek ayarında zaten. Ay, gerçekten. Yani normalde böyle dediğim gibi yüksek ateşteyken arkadaşlar içine onları atıyoruz. Mantıları da böyle kocaman kocaman zaten. Şimdi bu kadar yeter. Zaten birazcık bir şey kaldı. Bu şekilde az bir şey kaldı. Bunu bu buzluğa geri kaldırıyorum. Şimdi bu zaten pişe dursun. Şimdi şöyle bir size alayım arkadaşlar. Ben bugün e, yaptığım alışverişi dediğim gibi çekmedim ama e, Ayracığım onu bırakır mısın annem? Ne olur aşkım ya. Lütfen. Çekmedim ama e, şimdi televizyon için deliklerimiz var. Kamerayı bir diğer açıdan yapayım. Şimdi bizim ne oldu? Koltuğumuz burada. Ayra burada oturuyor. Burada benim çeyiz sandığım var arkadaşlar. Burada e, çocukların e, tabii çok dağınık şu anda. Çocukların e, ne onun adı? E, oyun alanı. Mutfağımız burada. Buzdolabımız zaten burada. Bugün e, ustamız geldi priz için. E, bu da halledilecek bir şeydi. Onu da hallettik. E, şöyle yapalım bakın. Heh. Şu şekilde. Şimdi şöyle dostlarım. E, Migros'tan yaptığım alışverişi ben bir söylemek istiyorum size. E, bu arada mantının e, fiyatı elli iki kırk altıya düşmüş arkadaşlar. İndirimliydi. Sanıyorum altmış iki bir şeydi. Şimdi toplamda bu alışverişim iki yüz kırk beş T L tutmuş. Ee, bir tane mikrofiber bez sipariş ettim. elli dokuz doksan beş. Ee, Süper Fresh mantı elli iki kırk altı. Lipton Ice Tea şeftali bir, bir buçuk litre olan, e, otuz dört doksan beş. Bir adet, e, Lipton Ice Tea bir litre olan limonlu otuz iki elli. Bir tane cornflakes sipariş ettim. Onu bir göstermek istiyorum. Bir saniye bekleteceğim sizi şimdi. E, o da şöyle. E, hani şeyleri de bir göstereyim diye şey yaptım. Abant böyle beş litrelik şeyler var ya. Bakın. E, şu şekilde cornflakes. Markayı hiç bilmiyorum. Richland diye bir marka. Ama, e, iyi gözüküyor içinde. Çocuklara bazen yediriyorum çünkü. E, otuz dokuz yetmiş beş bu arada. Sonrasında elli kuruş bir poşete vermişiz. iki tane. Hmm, Kapi karışık meyve nektarin. İşte böyle küçük, e, multivitamin gibi iki yüz litrelik olanlar çubuklu içiyorlar ya çocuklar. Onlardan iki tane sipariş ettim. E, onun da tanesi on T L. yirmi T L yani iki adet olanı. Bir de beş litrelik Abant, e, doğal kaynak suyu. beş litrelik küçük damacanalardan iki tane sipariş ediyorum. Bize yetiyor. Onun da otuz beş doksan, e, yani ikisi otuz beş doksan ediyor. E, onun dışında bir de bir tane milföy hamuru sipariş ettim. O da, e, böyle hani ortasından kesik olanlar var ya, şu kadar zaten ama, e, markası farklı bir marka. E, Superfresh'ten etmedim arkadaşlar. Superfresh çok pahalı ve bence çok gereksiz pahalı. Dediğim gibi mantıda vesaire falan olanları sipariş ettim. Migros Hemen'den sipariş ediyorum bu arada. E, burada da şöyle bir kilosu, e, altmış dokuz doksan yedi. Toplamda iki yüz kırk beş T L. Bir dahaki sefere çekeceğim. Bu şekilde olmayacak ama en azından ben bir ne aldım ne ettim onu size göstermek istedim. Bu şekilde. E, şimdi çocuklara mantıyı hazırlıyorum. E, Afra uyandı, birazcık daha böyle uyuyor gibi. Bars uyuyor hala. Saat şu anda burada dört. Zaten Bars'ın bu kadar uyuyacağı belliydi. Çok geç yattı çünkü öğlen uykusuna. E, kızlar da çok erken bile, e, yatıp uyandılar. Eşim şimdi şey, e, Koçtaş'a gitti arkadaşlar. Koçtaş sanırım, yine yanlış söylüyor olabilirim. İsmini bir türlü aklımda tutamıyorum. Ben şimdi iki dakika mantıyı halledeceğim. E, hepsi uyandığı zaman çocukları bir yedireceğim, giydireceğim. Sonra yolculuğumuz Foça'ya gidiyor arkadaşlar. E, Foça'ya gitmek istedik bugün. O şekilde, e, bugün de üçüncü vlogum aslında. E, tam full yaptığım. E, o şekilde yap, e, ne derler? Hmm, Full bir vlog olarak. E, üçüncü vlogum. İnşallah diğer ikisini yayınlayabilirsem bunu da bugün yayınlamak istiyorum. Bilmiyorum, e, birkaç tane YouTube'da video yapanlarla böyle gördüğüm kadarıyla birkaç kişi de gördüm. İnternette sorun oluyor diye. Hani köyde falan da değiliz. E, kimisi e, Ezgi abla var mesela. E, anne günlüğü biliyorsunuz. Ezgi Yıldız. Ezgi abla mesela köydeyim e, demiş mesela. O hani şey, onu hep zaten yıllardır takip ederim. Ama o mesela hani köyde bir, yer, bir yerlerde olduğu zaman tamam, ama biz İzmir'deyiz. Ee, bizim de oldu. Biz de bir kısa bir köye gittik geldik mesela. Orada çekmedi ama şu anda yüklememde sorun. Onun dışında hani te- telefonla ilgili hiçbir sıkıntı yok. İnternetim çekiyor ama videoları yüklemiyor. Sanırım e, az mı geliyor acaba diyorum. Hani şey e, Wi-Fi gibi olmaz diye. Evimize de daha almadık tabii malum. Bilmiyorum. Deneyeceğim. İnşallah olur. Olmazsa da artık gerçekten internet kafeye gitmem gerekiyor. Çünkü e, böyle olmuyor. Çekiyorum, hazırlıyorum ama yükleyemiyorum. O da hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Bu şekilde e, şimdi bir devam edelim. E, bakalım. Sonra bugün e, Foça'da neler bizi bekliyor. Foça'yı da çok beğendik bu arada. Eski Foça'ya gidiyoruz. E, iki kere üç kere denize gittik orada. Bugün girerler mi bilmiyorum ama e, gidip dolaşmak istiyoruz. Öyle. Yakın olduğu için genelde orayı tercih ediyoruz. Şimdi bakalım yemekleri bir hazırlayalım.
Afra su kaynatma.
Şimdi dostlar bir tek şeyimiz var. O da Avusturya'dan bu sarmaları, e, poğaçaları, üzümleri getirdiğim e, tabaklarım. Bir tek böyle tabak alamadım. Yemek tabağı. Onları da e, sipariş edeceğim. Şimdi bu aldıklarım çünkü şey tabak olmadığı için, e, yemek tabağı olmadığı için e, rahat kullanılmaz diye bunları yapıyorum. E, çocuklar şimdi huzursuzlanmaya başlamışken ben e, daha süzgeç vesaire tabi bunların hiçbirini almadık. Şimdi arkadaşlar burada bu şekilde azıcık böyle dökmeye çalışıyorum. Sonrasında bu arada şöyle zaten aslında tam bakın şey olmuş. Çocuklar için tam uygun, yeterli. Şimdi hemen bir bunu soğutacağız birazcık yoğurtla. Sonra çocuklara yedireceğiz. Şimdi Bars da uyandı. Bars da ağlıyor arkadaşlar. Ben şimdi bir onlara bakayım. Hemen size tekrar açıyorum.
İtalyanlar çıkaramadılar topu. Elif servisi kullandı. Silla.